Yok bir şey ya.
Dağda almış. Oğlan vardı, kalk kaçalım oğlum dedim. Tames vardı şu bayağı iyi temizdi araba. Şurada bir arkadaş vardı, ona bindik gayrı gittik, bu dağa kavradı gitti böyle. Öde. Onlar da benim, ahırlar da benim. Hep yandı hiç.
Hayvanların var mıydı?
Yoktu yok. Hayvanım yoktu. Ayakkabılarıyla gitti işte, elbiseyle gittik. Çadır kuruldu burada yaşıyor.
Aynen. Aşağıda bakacağınız yer ayrı.
Gece saat 2.30 gibi işte bir rüzgarla yatıyorduk biz babamla. Anam beni kalk dedi. Oğlum dedi işte içeri duman bastı diye. Ben de o Dikmen tarafında, Yeniköy tarafındaki dumandandır ana dedim. Tekrardan yatayım derken içeriden alev vurmaya durdu. Kaçamadım bu arabanın da zaten kaçma şansın hiç yok. Nasıl kapısı penceresi de örtülmüyor, onu da düşündüm. Yani pencereleri örtülmüyordu. Hiç örtülmüyor.
Anahtarı mı alamadınız?
Anahtarı alamadığım gibi. Anahtar alsam da bununla gitme şansım yoktu. Nasıl? Pencerelerin hiçbiri örtülmüyordu. Dört pencerenin. İçini duman saracak, yine zehirleneceksin. Öbür kapalı arabanın içinde giderken bile ben öyle yazdım ya. Zaten bu taraftan gidemedik. Değirmenli tarafından. Şeyden gittik. Oymapınar tarafından gittik biz.
Soğuk su varsa alacağız sen değil.
Yok. İnsan bırakıp gitsen olmaz. Zaten alev buradan geldi abi bak. Şu
Ayaz.